Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Deniz. Bugün videonun başlığında görmüş olduğunuz üzere sizlerle Provanas'tayız ve Provanas'ta arkadaşlar çok güzel bir ekip topladım size ve bugün Provanas'ta Skyblock oynayacağız. Alkış.
Çak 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 çak.
O sondaki neydi? <laughs>
<laughs> Onu duymamış gibi.
Bu arada adaylarını tanımadan önce kulaklığımı kapıyorum. Bunlar çok konuşuyor. Ramazan ayına özel sunucuya Ramazan paketi eklenmiş arkadaşlar. Ramazan paketinin yanında da Sultan veya bir türlü şeyler de gelmiş. Eğer Vedat gibi kendinizi Sultan hissediyorsanız ve ilginizi çektiyse gidip sunucunun sitesinden bunlara bakabilirsiniz.
Ben sultanım, ben sultanım, ben sultanım, ben sultanım, ben sultanım, ben sultanım, ben sultanım.
Şimdi adamımızın ülkesi Vedat'la beraber başlıyoruz. Buyur Vedat.
Evet arkadaşlar, adada gördüğünüz gibi zorlu koşu altındayız. Burada ateşimiz, yatağımız, fırınlarımız, kanepemiz, burada uzanıyorum bazen. Raflarımız. Ateşle beraber aynı adada kalmak çok kötü. Zaten video öncesinde biraz tatsız olaylar yaşadık.
Canım benim, ben buradayım. Ne demek ya burada şey?
Tamam git tamam.
He pardon.
Çekimdeyiz tam. O yüzden biraz zorlu koşul altındayız ama kazanacağımıza inanıyoruz arkadaşlar. Güvenimiz tam.
<laughs> Survivor bu neyi kazanacak?
Ne? İpası arkada yaptı abi.
<laughs> Ne?
<laughs>
Eyvan.
Kaç?
Evet, ikinci adamız üye aday Vedat Ateş, adı neydi senin?
Ben sultanım, ben sultanım. Bize merhaba arkadaşlar. Burada Vedat'la birlikte kalıyoruz. Bak böyle iki tane düşmanımız var hemen şuradan. Anam. Bir tane daha vardı yani burada.
Tamam küfretme.
Gel değil mi bura?
Muhtar fıstık yer misin?
<laughs> Ne?
<laughs>
Dur kardeşim, çekimdeyiz. Evet, şimdi sırada Steve kardeşler Eyüphan ve Hamit var. Buyurun tanıdı kendinizi.
Evet ben Hamit. O Eyüphan. Az önce ben şey yakalan etrafa bir şey dolaş. Ahmet abi bugün ne ya? Ben dikkatim dağılıyor benim.
Ya hile koruması Allah'ım yarabbim.
Hile koruması oğlum, hadi.
Evet arkadaşlar ben Hamit. Bu Eyüphan.
Baklavayı alacağım. Gel çevireceğim.
Benim düşmanım benim adamla ne yapıyor?
Güzel dudağına yapışacak.
Atabilir miyiz ya? Yani kafana.
Aa, adam geldi. Adam geldi.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Çok ayrıldınız ama hani bak ateşle
Korsan geldi, korsan geldi.
Lan! Lan oğlum yanlış yere geldik.
aynı hizada gidiyor. Ah!
<laughs> Lan kaç.
Korsan geldi. Korsan geldi.
Sağ.
Korsan geldi. Korsan geldi. Aa, anam.
Korsana meydanda var, korsana meydanda var. Çok koş koş korsana meydanda var. Korsana meydanda
Oğlum
Ateist korsana meydandayı.
ya.
götüne pişman ol.
Meydanda ya, korsana meydanda ya, 5 kişi meydanda ya. Çabuk.
Bu bizi alamıyor kendine. Aa! <laughs> Vuruyormuş.
Şimdi iz yazıyorum gidiyorum adaya.
Ah, aman Allah'ım.
Lan ben...
Düştüm. Düştüm.
<laughs> Durun bir durun.
Vedat arkadaşım var.
Momo. Momo.
Ne oluyor? Sınırsız kaynağı yapalım bir şey gelin.
Yapalım yapalım yapalım. Ben de malzemeler bende.
Tamam bu kablosuz jeneratör nasıl yapılıyor?
Oh.
Bana ver, bana ver, bana.
Bir yere
Nereye yapıyor?
Bilen var mı?
laf koyuyoruz. Bir yere laf koyuyoruz.
Ben Epan koy şuraya lan. Epan lan koy şuraya. Şuraya da su koy.
Emin misiniz olacağını?
Evet.
Hayır hayır aşağı açmam lazım.
Evet evet.
Dur dur.
Evet, tamam.
Evet açman lazım, açman lazım.
Hayır hayır, yanlış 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 hey.
Buraya açman lazım.
Öyle değil oğlum, suyu böyle koyacaktın.
Hayır hayır dur.
Suyu böyle koyacaktın.
Aynen aynen, şurayı kapat.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Kapat şunu.
Evet işte.
Yok buraya kapa,
Bak
Kapat burayı, kapat.
buraya kapa.
şurası olacak. Buradan kazan.
Bak şuraya suyu koy.
Of ateş.
Oğlum bir dur.
<laughs> Ay, oraya lav
Şuraya aynen bak, şuraya da lavı koy.
Ati Hamit yanlış.
Tamam oldu, şuraya da lavı koy, oldu bak.
yanlış yaptınız ki.
Koy.
Lan! <laughs>
Koyacağım.
Oldu mu?
Ya aa, oldu.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Ya.
Nereye
Görüşürüz, neredesin?
Yukarı bak yukarı.
gidiyorum bizim de
Mama mama mama.
Nereye?
Nereye gidiyor?
Mama.
Ama mamayı öldüreyim, mamayı.
Hazır Ahmet abi yokken.
Vahimdi galiba, yukarı çık.
Ahmet abi baba düştü.
Ama
Baba düştü.
Mahmut dur kurtaracağım.
Bak, kuşanmaya gidiyoruz. Gitti ya, inek
bizi değil, herkes
Mama nerede?
gitti.
öyle al.
Mama.
Gitti inek gitti.
Mama'yı git.
Lan bir tane ineğimiz vardı zaten.
Ben sizin liderinizim.
İzle izle izle.
Bana itaat edeceksiniz.
Oğlum bu Forest değil bu. Alo Vedat sakin.
Ben sizin liderinizim. Ahmet abi bizi kötülemeye çalışıyorlar.
Tamam lan.
Kim?
Atımızı kırıyorlar.
Neyi kırıyorlar?
Ben sizin liderinizim. Bana itaat edeceksiniz.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kırmayın ama.
Ya Vedat sussana sen be.
Ben büyütüyorum adayı, azıcık daha yeriniz olsun hadi.
Pataklayayım.
A çek A çek A çek A çek A çek A çek A çek.
Bayağı büyüttüm adayı. Sen nereye gitmeye çalışıyorsun hacı?
Olmuyor. Abi aa, kır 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 kır.
Oha! Aç görücü.
O da tabii odun topla odun topla.
Sen ne yapıyorsun?
Aa! Ne yaptım?
<laughs>
Ateş.
Anne bana!
Ne
Ateş değil mi?
Lan Hamit yatıyor.
yaptım ya?
Hamit ne yapıyor?
Hamit yüzüyor.
<laughs>
Abi neredesin?
Aa, <laughs>
Ya sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen Rip Ahmet Arda'ya.
Oğlum buraya bu taş
<laughs> Oğlum oraya girmeyeceksin.
biz bu oyunu nasıl bitireceğiz yani? Bu nasıl bir oyun var?
aa elma.
Eşyayım gitti ya.
Neden acaba?
Burada bir şey yazıyor.
Ölünce eşyalar gidiyor mu?
Evet.
Yok.
Lan!
Aşağı atlayınca gitmiyordu. Aşağı atlayınca gitmiyordu.
Oğlum lavın altını kim kırdı? Burada ceset var.
Ağaç çek, ağaç çek, ağaç çek, ağaç çek. Ağaç çek.
Ağaç bu da ağaç derdinde.
Aa, taştan ağaç var. Bunu kırarsak taş mı düşecek?
Sen meşe kütüğünü çevireyim mi meşe kütüğünü?
Tasa kaç.
Kır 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 kır. Ağaç, ağaç kır, ağaç kır. Ben
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapıyorsunuz?
Adaya su bastı.
Ne oluyor? Su bastı.
Adaya su bastı.
<laughs> Diyorsun bastı.
Allah'ım oğlum ya. Ya Ahmet biz bu akıllı.
Kim yaptı ya?
Allah Allah Vedat sen yapmadın değil mi?
Alıyorsun bastı.
Durun şimdi bu dur şu suları toplayın. Bak suları toplayın, ne yapacağım size bak.
Suları top.
Mimarlık harikası bir şey yapacağım size. Ya o kaktüsün ne için oraya ektin?
Chest var.
Büyüdün bir de kaktüs orada. Gereksiz varlıklar silinecek diyor. Silindi mi Ateş? Vedat silindi mi?
Git.
Vedat silinmedi ki.
Vedat gitti Vedat. Ya oğlum seni döverim ya. Ben bir şey yapmadım yani. Eyüphan'la Vedat'ın gitmesi lazım.
Ateşi bana.
Ya gidip gidip gidip
Bak Vedat bak nasıl
Ama İpon benim isyanımı çağırdı.
kaktüs.
geliştirelim.
Slash oydan oy verince 6 seviye yükseliyormuş bu arada. Burası elmas plana çıkabiliyormuş.
Admin'e not bıraktım Ahmet abi. Admin'e not bıraktım bak.
Üzüldün mü Ahmet?
Niye bıraktın admini?
Bak admin'e not bıraktım bak.
<laughs> Hoş bulduk kardeşim.
O zaman ikincisini.
Sen
Kırma notumu kırma.
Bak kardan adam varsa kumdan adam olmalı.
Ya bak.
Onun gözü nerede?
gel gel, açıyorum kasayı, heyecanlı mısınız?
Hayır.
Bu etkin.
Değilim.
Bakın görüyor musunuz eşyaları?
Evet.
Ne istiyoruz buradan? End kristali değil mi?
En istiyorum.
Ametist hemen.
Fena yapacağım adama.
Açıyorum.
At.
Hı hı.
3, 2, 1.
Oo!
Oy! Üf ulan o ne lan? Aşırı iyi. Ha.
Ya Vedat. Ne?
Vedat şeyin altını deliyor.
Tamam tamam.
Neyin?
Ahmet abi.
Hı.
Bize
Balıkçılık etkinliği varmış.
3 4 5 6 7 bilmiyorum blok lazım Ahmet abi.
Bende var.
Ya nerede var?
Demir blok lazım, demir blok. Ben kırıyorum, yeni değiştireceğim Ahmet abi.
Bir tane. Bu ne tıs tıs diye sesle geçecek ya.
Ahmet abi kayboldu ya. Nerede, nereye gitti bu? Sen mi aldın?
Hayır.
Allah ya.
Nereye gitti?
Oğlum onunla kırarsanız. Ya oğlum siz ya alt F4 ya alt F4.
Arkadaşlar bu arada sunucu hani normal Skyblock'tan farklı olarak emek bir Skyblock. O yüzden siz de gelip emek vererekten sunucuda kasılabilir ve sunucunun en iyisi olabilirsiniz. Yani sunucudan detaylı bir şekilde bilgi almak istiyorsanız sunucuda rehberler de hep aktif olarak oluyor. Yani oyuna girdiğinizde anlamadığınız bir şey olursa gidip rehberlere sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sunucu bu şekilde. Sunucuda daha fazla video gelecek. Haberiniz olsun, bu ekipte gelmesi için alt taraftan abone olup like atmasını vesaire unutmayın. Söylediğim gibi sunucunun IP'si, sürümü falan her şeyi videonun açıklama kısmında yazıyor. Zaten videonun başına da koymuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize.